Biz ekonomide başka bir duruşu olan bir partiyiz. Ne diyoruz biz? Ben mesela bir laf söyledim. Dedim ki faiz haram haram diyorsun. O zaman çık vatandaşa sıfır faizle krediyi ver.
Benim çiftçime, benim asgari ücretlime, benim işçime, benim esnafıma sıfır faizle kredi ver. Elinden tutan mı var?
Banka senin, hükümet senin, her şey senin elinde. Bakın bugün benim esnafımın vergi borcu olmayanı yok. Vergi borcu ne kadar esnafımın? 100 bin lira faraza. Peki esnafımın borcu ne kadar olmuş? 700 bin lira. Neden? 600 bin lira faiz işlemiş. Ya bu faizi kim alıyor? Bu faizi kim alıyor? Bunu devlet alıyor ya. Esnaftan bunu alan devlet. Cumhurbaşkanımız bundan 2 sene önce ya da 3 sene önce öğrencilere çağrıda bulundu. Dedi ki kolaya kaçmayın. Burs başvurusu yapmayın. Kredi başvurusu yapın dedi. Yani faizle borçlanın bana dedi.
Tabii.
Benim öğrencim 4 sene okul okuyor. 20-25 bin lira para alıyor devletten. Ondan sonra devlet geliyor diyor ki kardeşim sen şu kadar da bize faiz borcun var. Senin borcun oldu 80 bin lira, 90 bin lira. O zaman silelim bu faizleri.
Öğrenciden.
Bakın ben bunu söylerken hem eleştiriyorum hem çözüm gösteriyorum. Sil faizi ya. Şu ülkedeki devletin alacaklı olduğu bütün faiz borçları silinsin. Vatandaşımıza sıfır faizle kredi verelim.